Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz ise kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza güzel oyuncu aslan Ve yeni görüntülerini paylaştı ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim Evet videomuzun sonuna geldik sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden gün Büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.